Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugün yine sizlerle e, Halide Edip Adıvar'a ait olan Vurma Fatma başlıklı eserin e, altıncı sayfasının çevirisini yapacağız. İsterseniz direkt çevirimize başlayalım. En son ne demişiz? Bakalım hemen. Gerdanlıklardan kopmuş demişiz. Evet, şimdi devam edebiliriz arkadaşlar. Pırlantalar, altınlar ve en nihayet üstünde kanları kurumuş. Şayanı hayret bir tek zümrüt taşlı yüzük gösterdi. Şimdi arkadaşlar burada bakın altın, altın kelimesi altın yani vav'la yazılmış. Zümrüt kelimesi yani yazılış şekli, hatta şöyle farklı kalemle gösterelim. Bakın zümrüt, altın. Hani yazılış şekillerine iyi bakın arkadaşlar. Yani buradan çıkartabilirsiniz. Devam edelim. Sonra yarı gülerek, evet, yarı gülerek, yarı sırıtarak dedi ki bu yüzük Fatma'nın yüzüğü, parmağını beraber kestim, aldım. Öyle şeytan gibi güzel bir parmak ki. Burada çok ee, değişik bir benzetme yapmış. Şeytan değil de şitan olması gerekiyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şitan olması gerekiyor. Ama öyle şeytan gibi güzel bir parmak demiş. Şimdi buradaki benzetme şekli biraz garibime gitti arkadaşlar. Ama tam olarak bakalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ben buraya şeytan diyorum. Ama tam olarak bilen arkadaşlarımız varsa ya da bu konuda bilgileri olan varsa mutlaka yorumlarda belirtin. Devam edelim. Çok yabancı bir kelime gibi geldi ama şöyle farklı olarak çizeyim. Diyavelü.
Yok. Aynen, bunu sizler biliyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Tam çözemedim bu kelimeyi. Devam edelim. Kendisini hemen sayfamı aşağı alayım. Kendisini bile alacaktım ama cebime sığmadı. Onun için, bakın burada için kelimesini yine Y harfiyle vermiş. Vav harfiyle de verir arkadaşlar. Unutmayın. Yani ikisi de her türlü olur. Devam edelim. Bir yadigar aldım. Burada mimin kuyruğu silinmiş. Sonra öldürdüm. Bu kelime, bu da aynı yabancı kelime. Önceki dersimizde e, okuyamamıştım bu kelimeyi. Çünkü yabancı isim arkadaşlar. O yüzden e, burayı tekrar çizeyim şöyle. Evet. Bunu yorumlarda belirtin arkadaşlar. O akşam uyumadı ve bir hafta sonra gönüllü olarak Yunan ordusuna nefer yani asker oldu ve Tanaş, Tanaş olması gerekiyor. Hemen bakalım. Bakalım ne çıkacak. Yok, çok değişik bir anlam çıkıyor ama. Bu kelime Tanaş arkadaşlar. Ama tam bir anlamını bulamadım bu kelimenin. Tanaş. Tanaş'ın delaleti ya da dalaleti ile esyayı olması gerekiyor. Evet, esyayı sagira olmaz. Hmm. Bir dakika arkadaşlar. Bu bir ordunun ismi.
Bu bir isim ama evet, şöyle yapalım. Burayı da çizelim. Şöyle. Bu bir, bir ordunun ismi arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlarda belirtelim. Devam edelim. Ordusunun en gayretli bir ferdi oldu. Bu da yabancı kelimeydi. Şöyle çizelim. Bakalım bu kelime tahmin ettiğim kelime mi? Tali'i. Evet. Tali'i onu prensin tahrip ve yağma fırkasına attı. Yağma fırkasına attı. Hemen sayfayı aşağı alalım. Ve Türkçe bildiği için, zeki olduğu için, pardon bir dakika, olduğu için bilhassa Türkiye, Türkiye, Türkiye bu şekilde yazılıyor. Türkiye Rumu mu? Evet, Türkiye Rumu olması gerekiyor arkadaşlar. Türkiye'nin yazılı şekli bu. Türkiye şeklinde yazılır. Türkiye Rumu olması gerekiyor. Olduğu için onu köylerin yakılmasına memur olan müfrezelerin birine verdiler ve ben tekrar çizelim. Şöyle. Çok çabuk çavuş oldu ve yine aynı kelime, çok çabuk zengin ve namdar olması gerekiyor. Evet, namdar yani ünlü. Namdar, pardon arkadaşlar. Şimdi rengi değiştirelim, kafamız karışmasın. Çabuk, pardon, çok çabuk, zengin ve namdar yani ünlü oldu. Yine aynı kelime.
Geçtiği köylerde iki taş üst üste kalmıyordu. Yani kalmıyordu. Bu da yabancı kelimeydi. Yakacağı köye yıldırım gibi, evet, ahalisi tamamen kaçamadan giriyor, köyü tertemiz soyuyor ve hele kadınlarının kadınlarının güzel ve gençlerini derhal İzmir'e sevk ediyor, ihtiyarlarını eski Yunanistan'ın güzellik, evet, e, idealini rencide ettikleri için derhal imha ettiriyordu. Hele evinizi söndürünüz diye köylüleri çağırıp evlerini söndürürlerken alevlere atmak onun bir keşfi. Evet, çevirimizi tamamladık. Şöyle bir şey daha söylemek isterim arkadaşlar. Yani videoyu bitirmeden. Ee, bu beyaz renkte çizdiğim yerleri arkadaşlar mutlaka yorumlarda belirtin. Ee, çünkü e, çevirimiz eksik olmasın. Hani dediğim gibi sizler de katılın, sizler de e, destek olun. Ben de zaten sizler için elimden geleni yapıyorum. Tabii ki yanlışlarım olur, hatalarım olur. E, hatasız kul olmaz. Eğer eksiklerim olursa ya da sizlerin önermek istediğiniz şeyler olursa ya da e, çevirmemi istediğiniz yazılar olursa, tabii bu matbu ve Rika haricinde olanlar, e, yani matbu ve Rika üzerinde olursa arkadaşlar eğer çevirmemi istediğiniz bana gönderebilirsiniz.
İletişim bilgilerim zaten Instagram'da var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ya da yorumlarda isterseniz oradan da iletişim bilgilerimi paylaşırım. Ee, çevirmemi istediğiniz belgeleri bana atarsınız. Ben oradan sizlere yardımcı olurum. Fakat dediğim gibi eksiklerim olur arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. İnsanoğluyuz sonuçta. Mutlaka sizler de yorumlarda belirtin. Eksik olan yerleri mutlaka belirtin. Yanlışlarımı mutlaka düzeltin. Ben de tekrardan o yanlışı yapmamaya gayret edeyim. Ve eksik olan bir şeyi de oraya hani telafi edeyim. O eksiği tamamlayalım arkadaşlar. Beraber yani ben biraz öğrendim. Sizlere de katkı sağlamak istiyorum. Zaten bu kanalın amacı bu. Sözü fazla uzatmayalım. Bugünkü dersimizde yine e, Halide Edip Adıvar'a ait Vurma Fatma başlıklı eserinin altıncı sayfasının çevirisini yaptık. YouTube ve Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.